Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim.
Ee, niçin Good Invest'i seçtiniz?
Öncelikle Good Invest'i e, kurumsal kimliği e, benim için cazibe kılan, e, tabii ki tavsiyeler arkadaşlarımdan çeşitli tavsiyelerde bulunuldu bana.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, araştırdım, baktım ve e, gerçekten kıymetli çalışmaları var emlak noktasında.
Hı hı.
E, bu da beni tabii ki kendisine çekti diyelim.
Neden emlak sektörü?
Emlak sektörü ya, ilgi alanım diyeyim öncelikle.
Hı hı.
Ee, gelişen Türkiye'mizde biliyoruz ki inşaat sektörü hızla gelişiyor ve arz talep baktığımızda e, çok büyük bir gelişmeler var bu noktada.
Hı hı. Evet.
Ee, yani hem sosyalleşme adına kendimi daha iyi ifade edebileceğim, hem çalışma alanı olarak e, kendime uygun bulduğum bir sektör.
Hı hı.
E, başarılı olacağımı düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah bu noktada inşaat sektörü tur şeyi seçmek noktasında bu tercihler etkili oldu yani.
Evet. Ee, peki eğitimimizi nasıl buldunuz?
Ee, öncelikle e, çok bir işte merakım vardı ama eğitimlerin bu kadar e, kaliteli olacağını çok düşünmüyordum açıkçası. E, ilgimi daha da arttırdı eğitimler. Bilgimi daha da arttırdı ve arttırmaya devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, yani bu işler zaten bilgiyle olacak gibi gözüküyor.
Evet.
E, ne kadar bilgiliyseniz ve karşınızdaki kitleye o bilginizi ne kadar aktarabilirseniz o kadar başarılı olacaksınız. Ee, bunun için de bir altyapı desteği gerekiyordu bana ve ben de bu noktada çok mutlu oldum, çok memnun oldum. Ee, eğitimlere tabii şu an e, bir haftalık bir eğitime katılacağım ama belki sonrasında yine kendimi geliştirme adına e, eğitimleri takip edeceğim sürekli. İnanıyorum ki bunlar da benim e, hem başarımı hem kendimi geliştirmemi etkileyecek.
Evet. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.